G B sıfır altmış iki model yaklaşık e, yüz yirmi yüz kırk metrekare evlerde kullanılıyor. E, açma kapama düğmesinden kombimizi açtığımızda ilk başta iki, hem musluk hem radyatör işaretleri çarpı durumdadır. Radyatör işaretini açmak için önce radyatöre bastık. Derecesiyle artı eksi oynadıktan istediğiniz dereceye geldiğinizde bırakıyorsunuz. Bıraktığınız zaman beş saniye sonra kendi otomatik hafızasını alır. Ha, e, musluk suyu ayarı içinde bastık. E, derecesini ayarladıktan sonra bıraktığınız zaman beş saniye sonra, e, devreye alır, hafızasını alır. Kombi arıza durumunda burada kod verir. Kod verdiği zaman reset için radyatör işaretine beş saniye basılı tutuyorsun. E, beş saniye sonra kombi yeniden başlar. Tekrar arıza göstergesi eğer kitapçığında yazıyorsa reset atın diye tekrar yine aynı işlemi uyguluyorsun. Ee, Eko tuşunda Eko moddan çıkmak istediğin zaman musluk suyuna beş saniye basılı tuttuğun zaman musluk işaretine Eko moddan çıkarsın. Eko moddan çok çıkmayı tavsiye etmiyoruz. Ekonomik kullanım olarak geçiyor bu kombi. Eko, Eko modda dursun. Eko moddan ola ki çıktınız. Girmek için musluk işaretine beş saniye basılı tutuyorsunuz. Ekranda, e, musluk işaretinin yanında Eko diye yazması gerekiyor devrede olduğu zaman. Ee, ekranda ara ara radyatör ısıtırken H işareti, ters H işareti gelir. Ters H işareti arıza teşkil etmiyor, sifon doldurma programıdır. Yani herhangi bir arızaya teşkil etmez. Kombi eğer yazlık, şey, kışlık moddan yazlık moda geçmek isterseniz bastım radyatöre, dereceyi düşürüyorum. Çift çizgi görene kadar. Çift çizgiyi gördükten sonra bırakıyorum. Otomatikmen hafızasına aldığı zaman, e, radyatör işaretinin üstüne çarpı koyar ve yazlık moda geçer. Yani kombinin kullanımı basit bir kullanım. Yani çok zorlanmayacağını düşünüyoruz herkesin.